Ee, oynamıyor musun?
Hiç işim olmaz bak terliklerim.
Azıcık seni de çek.
Yok.
Dur. Güzel güzel.
Spor yapmak sağlığa zararlı arkadaşlar. <laughs>
Evet dostlar, şu anda hastaneye geldim. Hastaneyi şöyle size göstereyim. Bu arkamda görmüş olduğunuz yer hastane. Ee, şu anda da benzinliğin içine geldim. Annemin bir ilaç yazdırması gerekiyormuş. Onları halledeceğiz. Maalesef şöyle de bir sıkıntı var. Hiçbir şekilde park yeri olmadığı için de park edemiyoruz. Böyle de bir problemimiz var. Sağ olsun abi yardım etti. Şuraya park ettik. Sarıyer börekçisi var burada. Oraya oturacağım. Anneyi beklerken. Sizle de işte neler yapacağım planlarla alakalı konuşacağım. Şimdi kafeye geçelim. Kafede konuşuruz. Çünkü bekliyorum. Ne kadar süreceğini bilmiyorum tahmini olarak. Merhabalar. Hoş bulduk. Nereye oturabilirim acaba? Evet şimdi sıcak içecekler, soğuk içecekler bir şey. Soğuk bir içecek içelim. Şimdi aklımdaki plan şu, onu da size bahsedeyim. Burada benim oynadığım eski bir kulüp var, Büyükçekmece. beş Yıldız Spor Kulübü. Ee, uzun yıllar orada oynamıştım. Arkadaşım şu anda kulübün ortaklarından. Kulübün sahibi de zaten eski başkanımız aynı zamanda. Ee, onlar ortaklar olmuşlar. Ona yazdım. Arada zaten görüşüyorduk. Şey yapacağız. Oraya antrenmana gideceğiz annemden sonra yetişebilirsem. üç ile yedi arası orada olduğunu söyledi. Haber vermedim geleceğim diye. Bir annemi bırakayım saate göre. Bugün ya da yarın gideceğim. Şimdi içecek siparişi verelim. Soğuk içeceklerden bir şeyler bakıyorum. Milkshake'ler var. Smoothie'ler var. Sıcak bir şey içmeyeceğim muhtemelen. Aa, aynısıymış. Soğuk içeceklerde önerdiğiniz bir şey var mı acaba?
Mojito güzel oluyor.
Tamam, o zaman size bırakıyorum o zaman.
Elmalı mojito güzel oluyor.
Deneyelim. Elmalı mojito güzel oluyormuş arkadaşlar. Elmalı mojito deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Şu an bir yandan da gözüm arabada. Arabada şurada, şöyle göstereyim. Arabayı şuraya park ettim. Şu arada iki aracın arasında sarıyla mavinin ortasında görüyor musunuz gri? Aracı oraya park ettim şimdi. Bakalım. Normalde annem şey dedi, ikiyi kırk beş geçe dedi randevusu. Şu an iki otuz sekiz geçiyor. Bakalım o çıksın bir an önce, ne kadar bekleyecek bilmiyorum. Böyle devlet hastanesi uzun sürebilir. Ondan sonra ee, işte trafik olmazsa hızlıca onu eve bırakacağım. Bıraktıktan sonra da vakit kalırsa antrenmana geçeceğim. Antrenmandan görüntüler alacağım sizin için. Bakalım. Evet arkadaşlar, içeceğim geldi, böyle bir şey. Yeşil yeşil elmalı. Deneyeceğiz bakalım. Değiştirdi mi ilacı? Değiştirmedi mi?
Üç hafta sonra tansiyonunu yaz tekrar gel dedi.
Ee, Denemek istiyor musun? Deneyeceksen dene. Güzelmiş. Evet, Hülya Hanım geldi arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Bir dakika, kapıyı açıyorum. Vakit yeterse gideceğim. Bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi annemi bıraktım. Arkadaşımla da görüştüm, Emirhan'la. Ee, Emirhan'ın yanına geçeceğim şimdi. Çekmeceye gideceğim. Bir umarım trafik olmazsa bir yirmi dakikaya oradayım. yirmi yirmi beş dakikaya orada olacağım. Bakalım. Şimdi onun yanına gidiyorum. Çocuklara cross antrenmanı yaptıracakmış. Ve dedi sohbet ederiz. Belki de işte bir üstüm başımı değiştirirsem ufak şut mut atarım ben de. Duruma göre bakacağız. Oraya gidince görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda eski oynadığım kulübe geldim. Türkiye Basketbol Sigorta Basketbol Süper Ligi'nde e, Büyükçekmece'nin sahası artık burası. Tabii benim eski kulübüm hala burada antrenmanlara devam ediyor. Şimdi Emirhan ne tarafta onu bulmam lazım. Büyük, eskiden o da şunun arkasındaydı. Büyük ihtimal o tarafta olabilir. O da o taraftaydı eğer değişmedilerse. Burası mutfak. Şimdi tabii ki e, Büyükçekmece ev sahipliği yaptığı için şeyi değiştirmişler birçok şeyi. Aramayacağım, direkt odayı bulmaya çalışıyorum. Vay be, özlemişim bu salonu. üç sene burada oynadım. Çok güzel zamanlar geçirdim. Şu an yürüdüğüm bu alanda çok koşardık. Merdiven antrenmanları falan. Bak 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 gelişe bak bak. <laughs> Geldim abi.
Ne yapıyorsun yavrum? Hoş geldin. Dur bir de Gençlik Spor'dan anlar. Sen asistan buldum. Şimdi çıkış yapıyorsunuz. Bir turun sonunda sen çıkıyorsun. Tamam. Sonra Kemal için Yağız sen sayıyorsun. Ondan geriye on dokuz, sekiz, yedi, beş, altı, dört, üç, iki, bir. sıfır dediğin zaman Kemal çıkıyor. Sonra bir arkandaki senin için sayıyor. Yukarıda depar var ama bak. Yukarıda yürümeyin abi. Abi parmak ucunda hızlı hızlı bas. Şu ayak sesleri gelmeyecek bana. Bizden aldılar elimizden.
Aa, soyunma odaları. Oğlum hala geliştirmemişler lan soyunma odalarını.
Daha geçen sene tadilata girdi burası komple.
Fitness.
Bu şeyler mi? Beş, çekmecenin soyunma odaları mı?
Ha, çekmecenin soyunma odası. Açıktır onun kapısı.
Çıkma bakayım içeri. Yok gitti.
Devam.
Gördüm.
Şimdi bizim odamız burası.
Kamerayı alacaktım da.
Ben sana şimdi ayar çekeyim hacı.
Şöyle bırakayım. Kablo. <laughs>
Dur lan, tişört de vardı biliyor musun?
Fark etmez. M B'den bir şey. Bana ne lazım biliyor musun? Bak ben sana onu söyleyeyim.
Aha yirmi yedi.
Şey mi? M mi?
Hacı yirmi yedi X large. O iki X large'tı.
Slash. <laughs> Tamam deneyelim. Deneyelim. Evet arkadaşlar, şimdi Emirhan'dan şey aldım. Şimdi Emirhan bana Türkiye Basketbol Federasyonu'nun bir tane board'unu verdi. Bir de forma hediye etti. Benim numaramda e, bedeni yoktu. Öbür şubede varmış. O yüzden burada yokmuş. Buradakinde yirmi yedi numara aldım. Şimdi şey yapacaklar. Bir saat sonra top antrenmanı var. Ben de katılacağım. Bir maç çevireceğiz çocuklara, bakalım. Şimdi antrenman bittişi. Ortada toplanıp konuşma var. Biliyorsunuz ben, benim de Slovakya'da bir kulübüm var. Revolts Academy diye. Tabii biz daha böyle yerlerde antrenman yapamıyoruz şu an için. Şimdi şut antrenmanları var. Ben birazdan üstümü değiştireceğim. Ee, Emirhan antrenmanı yaptıracak. Ondan sonra da maç yapacağız. Ben de gireceğim. Oynayacağız bakalım duruma göre. Evet, şimdi yine son odaya geldim. Üstümü başımı bir değiştireyim hızlıca. Evet, formayı giydik. yirmi yedi numara.
beş dört. Bilmiyorum nereye gidelim?
Yine güneye.
Evet arkadaşlar, eski oynadığım kulübe geldim. üç sezon oynamıştım burada. iki bin on iki sezonunda falan oynamaya başlamıştım yanlış hatırlamıyorsam. on iki on beş sezonu, on altı sezonu oynamıştım. on beş pardon, e, iki bin on beşe kadar oynadım on ikiden. on beş on altıda gelişimde oynamıştım. Ee, o yüzden evet böyle. Şimdi buraya geri geldim ziyarete. Şimdi benim takım arkadaşım da değil buraya. Ee, hem antrenörü hem ortağı Atalay abiyle beraber. Atalay abiyle de konuştuk da o burada değilmiş şu an için. Onunla görüşemeyeceğiz. Öbür, başka bir zaman görüşeceğiz. O zaman da kamerayı alır mıyım bilmiyorum. Şimdi çocukların antrenmana katılacağım. Birazcık bir maç yapacağız. Şöyle bir sıkıntı var. Ama bakalım nasıl oynayacağız. Smaç falan deneyeyim diyeceğim de bakalım. Evet arkadaşlar, maç turnikesiyle başlıyoruz. Güzel, kondisyonumuz yerinde. Çocuklarla da güzel etkileşim oldu. Evet arkadaşlar, şu ana kadar her şey tıkırında. Güzel gidiyor. Ee, oynamıyor mu?
Hiç işim olmaz bak terliklerimle.
Azıcık senin de çek.
Yok.
Uf. Güzel güzel.
Spor yapmak sağlığa zararlı arkadaşlar. <laughs> Bravo.
Büyük pası dedim ben. Smaçlık diyorum adama, bana böyle veriyor.
Bravo. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Line ol.
Kas gruplarını çalıştıracağız. Ama öbür türlü olmaz. Bir tane hareketle ip atlamayla smaç basamazsın. Hepsini yapman lazım. Çok şey var. Güzel. Antrenmanı bitirdik. Güzel bir maç yaptık. Şimdi salonu boşaltıyorlar. Toplar falan çıkıyor. O yüzden ben de toparlanayım. Üstüm başımı değiştireyim. Yavaştan eve yol alacağım. Fenerbahçe'nin maçı var Feyenoord'la bugün. Onun dışında güzel, eğlenceli bir maç oldu. U on altı takımıyla oynadım. Çocuklar güzel oynuyor. Maşallahları var. Bakalım. Videoyu büyük ihtimal burada bitireceğim. Ee, önümüzdeki sezon inşallah bir aksilik olmazsa yaz kampına kendi takımımla gelmek istiyorum. Kendi akademimle Türkiye'ye. Umarım planlarım bozulmazsa güzel şeyler olacak. Emirhan'a da buradan teşekkür ederim.